Don't forget his incredibly vague backstory.
Beth, I'm your father!
Oh, are you, Dad? Are you?
That's not the point, Dad! We love Rick! For the most part.
Yeah, you don't love people in hopes of a reward, Dad. You love them unconditionally.
That's very good, kids. I'm proud of you.
Herkese selam dostlar. Bugün Rick'in aslında Morty olduğunu birçok farklı detay ve dizi içindeki sahnelerden sizlere anlatmaya çalışacağım. Biliyorum daha önce bu konu hakkında birçok insan konuştu ama kimse kesin olarak bakın Rick aslında Morty diye belli argümanlar ya da ayrıntılar vermedi. Keza Rick and Morty'nin 6 sezonunu tam bir hafta içinde bitirdiğim için neden ben böyle düşünüyorum, tam anlamıyla kafayı mı yedim yoksa sadece çok fazla dizi veya film izleyen biri miyim, bu konumuz değil. Ama Rick'in Morty olması bu video ile kesinlik kazanacak. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim.
Wait, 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 what the f? Hold on, what the f did you just say?
Nothing.
Ama Rick'in Morty olması bu video ile kesinlik kazanacak.
Get the f out of here! Get out of here, Summer! Get out of here! Disgusting! You ruined the season 4.
Rick'in aslında bunca zaman boyunca Morty olması birçok insana göre saçma ya da uç bir teori olarak gelebilir. Fakat eğer dikkatli bir izleyici olursanız benim gibi bu teoriyi pek de saçma bulmazsınız. Dizi izleyicilerine o kadar çok Rick'in aslında Morty olduğunu farklı açılardan ve detaylardan anlatmaya çalışıyor ki çoğu zaman izlerken bunu fark etmiyorsunuz. Mesela Rick'in geçmişine baktığımız zaman koyu mavi bir pantolon giydiğini biliyoruz. Keza Morty'nin pantolonuna bakarsanız aralarında pek bir fark olmadığını anlarsınız ama sadece bu ufak ayrıntı Rick'in Morty olduğunu kanıtlamaz. Rick torunları ile konuşurken geçmişte mavi pantolon giydiğini söylemişti. Hatırlarsanız Rickler Hisarı'nda Rick Federasyonu olarak da geçen bir grup Rickler C-137 diyebileceğimiz bizim Rick'imizi yargılamak üzere Rickler Hisarı'na getiriyordu. Fakat tam bu sırada dikkat ederseniz özellikle arka kısımda Rick ve Morty'nin karışımı ve sanki Blender'da ortaya çıkmış gibi bir varyant görünüyor. Mesela Morty'nin kızıl kızlardan hoşlanırken dizi her bölümüyle buna kör göze parmak basarcasına gösteriyor. Yani kısaca diyor ki Morty kızıl saçlılardan bayağı hoşlanıyor. Rick'e gelecek olursam kendisinin de kızıllardan hoşlandığı, hatta 2. sezon 3. bölümde gezegen içerisindeki tüm kızıl saçlı kadınlarıyla beraber olmak istediğini ve hatta beraber olduğunu, farklı bölümlerde bile bunun vurgu yaptığını izlemiştik. Yani bunları bilmekteyiz. Hatta Rickler Hisarı'nda Evil Morty bile bir tane Rick bebeğine tıpkı Morty'ye benzediğini söylemişti. Ama bunların her biri binlerce yapılan göndermeden ve ayrıntılardan biri. İşin gerçeği ise tam anlamıyla karışık bir aile bulmacası gibi görünüyor. Rick'in aslında Morty olması birçok insana göre mantıklı gelse bile bazılarına göre bu bayağı saçma bir teori. Özellikle Rick'in zekasını düşündüğümüz zaman Morty gibi aptal birinin nasıl büyüdüğü zaman bu kadar zeki olduğunu, insanlar bunun aksini düşünmelerinin nedeni de bu zaten.
Eğer dizinin 1. sezon 1. bölümüne gidersek Rick mega tohumları alabilmek için Morty'nin kıçına her birini sokması gerekiyordu. Hatta bölüm sonunda mega tohumları Morty'nin bedeninde yayıldığı için Morty'nin aşırı zeki olduğunu ama bunun yan etkisi yüzünden bayağı acı çektiğini görmüştük. Keza bu sayede bayağı da aptal olmuştu. Mega tohumlar her ne kadar geçici bir zeka verse bile Rick'in bu mega tohumlarını kullanıp zekasını arttırması ve yan etkisi sonucu kafayı yemesi her şeyi rahatlıkla zaten açıklıyor. Yani dizi içerisinde anlamsız ve gereksiz bir dolu sahne arasında herkes neden Rick'in bu kadar garip davrandığını anlamıyor veya görmüyor. Keza dizi içerisinde birçok sahne içinde Morty'nin ileride zeki biri olabileceğini ve ondan böyle bir potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. Hatta Evil Morty bile bu zekanın en büyük örneklerinden bir tanesi. Rick'in Morty olduğunu ayrıntılar ve zeka olayıyla birbirine bağlarken bir de gelin Rick'in geçmişine bakalım. Rick'in geçmişini anlatırken kızı Beth'i terk ettiğini ve aradan yıllar geçtikten sonra geri döndüğünü izlemiştik. Fakat Rick'in geçmişini dizi içinde her daim düzgün anlatılmadığı için her seferinde ucu açık bırakıldığından dolayı her an değiştirilebiliyordu. Mesela 3. sezon 1. bölümde Rick kendi geçmişini izlerken karısı Diane'i kaybettiğini ve bunun üzerine suçluluk hissettiğini biliyoruz. Fakat yine aynı bölümün içerisinde aslında bunun Rick'in kendi anılarını istediği gibi değiştirebildiğini ve gerçek olmadığını da anladığımız zaman gerçekten aslında Rick'in kendi anılarını değiştirdiğini anlıyoruz. Fakat aslında dizi yazarları bunu bize bilerek yaptı ve kafamızı karıştırmak istedi. Çünkü 5. sezon 10. bölümde Rick'in geçmişine gittiğimiz zaman aslında bu anının gerçek olduğunu ve Rick'in karısı Diane'in ölümüyle kızını terk ettiğini ve uzun yıllar boyunca karısının ölümüne neden olan Evil Rick'i aramaya çıktığını biliyoruz. Yani aslında adam bayağı kapsamlı bir <laughs> maceraya atılmıştı ve Evil Rick'i aramaya koyulmuştu. Hatta bu sırada Rick'ler Hisarı'nı bile Rick'in kurduğunu öğrenmiştik. Rick'in Morty olması konusu aslında her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için sonsuz bir döngü ile birbirlerine bağlanıyor. Mesela Rick'in ailesindeki tek kızıl saçlı kişinin Summer olduğunu fark ettiniz mi? Fakat ne Beth ne de Jerry kızıl saç tonuna sahip değiller. Ya da Jerry'nin aile soyunda bile aslında kızıl saçlı hiç kimse yok. Hani herhangi biri bulunmuyor. Keza Beth'in saçı da sarı olduğu için Rick'ten ziyade Diane'e daha fazla benzediğini görüyoruz. Peki ama Rick'in anılarındaki Diane gerçek mi yoksa Rick onu uydurmuş olabilir mi? Eğer öyle düşünüyorsanız lanet olası Matrix'ten uyanın çünkü bu aptalların düşüncesidir. Diane aslında gerçekten Rick'in eşi ve hatta biz onu dizinin ilk sezonunda bile gördük. Hatırlarsanız Anatomi Parkı'ndayken Annie adında sarı saçlı bir kız vardı. Eğer dikkatli bir şekilde bakarsanız Annie ve Diane'in birbirlerine aşırı benzediğini anlarsınız. Hatta Morty bile kızıl saçlı kızlardan hoşlanmasına rağmen Annie'den aşırı hoşlanmış ve neredeyse utanmasa orada hamile bırakacaktı. Şimdi Morty'nin Rick olduğunu düşünürsek Morty ve Annie'den Beth doğduğu için Beth ise ileride Jerry ile tanışacak ve bunun ile Morty dünyaya gelecek.
Döngü tamamlandığı için aslında bu sonsuz bir döngü olarak geçiyor. Peki ulan Summer kimin tohumu derseniz aslında o da Morty'nin kızı. Biliyorum kafanız bir hayli bulandı ve allak bullak oldu ve dostum ne diyorsun diyebilirsiniz. Ama sakin olun, mantıklı cevaplarım var. Morty'nin kızıl saçlı kızlardan hoşlandığını zaten biliyoruz. Özellikle kendisi Jessica ile bir aşk yaşadığı için bundan Summer'ın doğması aslında kaçınılmaz bir şey. Ama bir noktadan sonra mega tohumlarının verdiği zeka ile artık bunu su gibi tükettiği için evrenin en zeki insanı haline geliyor ve bir noktadan sonra Rick'e dönüşüyor. Hatta bunun yan etkisiyle kafası karışırken saçları mavi oluyor ve her daim matarasından içtiği şeyin de yine mega tohumlardan sıvısı olarak geçmekte. Yani aslında Rick'e zeka veren şeyin Morty'nin yıllar öncesinden keşfettiği mega tohumlar olarak geçebiliriz. Üstelik bu sıvıyı sadece bizim Rick değil, Rickler Hisarı'ndaki mega tohum tarlasında bile tüm Rick ve Morty'lerin bile özen ile topladığını ve onları kullandıklarını biliyoruz. Yani dizi bize bangır bangır ulan Rick aslında Morty diye bağırıyor. Şimdi Rick'in Morty olduğunu ayrıntıları ve bir dolu argüman ile kesinliğe kavuşturdum. Fakat yine de Rick bunca şeyden sonra neden Beth'i terk etti? Aslında bunun da çok basit bir cevabı bulunuyor. Rick Jessica ile beraber olmadan önce gerçek aşkı olan Annie'yi seçince ondan daha sonra annesi olacak Beth doğdu. Hayatında bilime önem vermek yerine ailesiyle vakit geçirince Evil Rick aslında döngü bozulmasın diye gelip Diane'ı öldürdü ve Beth ise annesiz ve aynı zamanda daha sonra Rick'in terk etmesiyle babasız kaldı. Rick ise bu süreç boyunca eşi Diane'in intikamını alabilmek için yıllarını harcarken eski aşkı olan Jessica ile beraber oldu ve bunun ile Summer doğdu. Summer'ın doğmasından sonra onun hem kızı hem de üvey kardeşi olduğunu da öğrenmemiz artık Rick'in bile kafasını allak bullak ettiği için kafayı yemeye noktasına geldi. Keza Beth ve Jerry'nin şans eseri tanışması ve Beth'in hamile kalması ile Summer'ın doğması açıkçası bana da pek mantıklı gelmiyordu. Çünkü mantıklı değil kardeşim. Çünkü Rick kendi kızı olan Summer'ı Beth ve Jerry'nin kızı gibi gösterip bunu onların anılarına koyabildi. Çünkü Rick'in kendi veya ailesinin anılarını silip yerine başka anılar koyabildiğini 3. sezon 8. bölümden biliyoruz. Zaten Rick'in kızı Beth bile bir noktadan sonra bunların her birini öğrenince kendisi daha fazla bunlara artık dayanamadı ve anılarının silinmesini istedi. Rick onun klonunu yaptıktan sonra birini uzaya gönderirken diğerini ise ailesiyle yaşaması için dünyada bıraktı. Hatta Rick bile işin sonunda nasıl bir baba olduğunu sorgulamaya başladı. Keza kendi kızını terk etmesi ve aradan yıllar geçtikten sonra geri dönmesi bizim gibi dizi içindeki karakterlere de saçma geldiği için hatta 2. sezon 4. bölümde parazitler ve Rick'in ailesi bile Rick'in aniden gelmesinin saçma olduğunu ve anlatmadığı bir dolu şey olduğuna vurgu yapıyordu. Yani aslında Rick'in Morty olması, Annie'yi seçmesiyle Beth'in doğması, Annie'nin ölümünden sonra Jessica'dan Summer'ın doğması ve Rick'in kendi kızının babası olması ve yine Beth'in de kendi annesi olması Rick'e diğer sıradan insanlarda olduğu gibi fazla geldi ve bunun ile kafayı yedi. Yani Rick kendi babasının Jerry olduğunu öğrendi dostlar. Bundan daha kötü bir şey olabilir mi?
Adama biraz hak vermemiz gerekiyor. Hatta dizi içerisinde direkt bu ailenin içerisindeki karışık soy ağacına vurgu yapmak için Morty'nin spermi ve Summer'ın yumurtalığı ile Naruto adında ensest bir bebek bile karşımıza çıkarttılar. Üstelik bunlar sadece Rick'in Morty olduğunu kanıtlayan ufak ayrıntılar olarak geçiyor. Yani adamlar bize gönderme bile yapıyor. Gelelim bu teori içinde dönüm noktası. Peki onca şeyden sonra Rick eğer Morty ise ulan biz neden bunu zamanda yolculuk konuları içerisinde izlemedik? Aslında bunun en basit cevabı yazarlar buna değinmek istemiyor. Çünkü dizinin en büyük gizemi Evil Morty veya Evil Rick dışında belki de Rick'in Morty olması. Yani bu teori bile direkt bölüm içinde bizlere sunulsa, yani Rick and Morty'yi izlerken daha fazla veya daha farklı gizemler isteyeceğiz ve gizem dolu teoriler istiyoruz. Ve bundan dolayı da adamlar buna yer vermek istemiyor. Mesela dizi içinde zamanda yolculuk şeyleri diye bir kutu var ve Rick onları rafa kaldırdığında ufak bir metafor üzerinden anlatıyor. Ve bir nevi de olsun zamanda yolculuk şeyleri diye geçiyorlar. Hatta dizinin 4. sezon 5. bölümde zamanda yolculuk konusu olsa bile bu dünya içinde değil de lanet olası yılanlar gezegeninde oluyordu. Hatta esprili bir dille Terminator'ın konusu ile de harmanlayıp farklı bir bölüm sunmuşlardı. Keza yılbaşında da izlemiştim. Yani adamlar bu teoriyi ufak ayrıntılar, göndermeler ve sahneler ile zekice diziye adapte ediyor. Hatta dizi içerisinde Rick dışında diğer tüm Rick'ler kendi geçmişlerini yani Morty olduğunu bildiği için Rick'ler hislerinde her bir Rick Morty'lerini verip bir nevi de olsun Rick'lerin aslında Morty'lere yön vermesini istiyor ve onların kendi geleceğini şekillendirmesini istiyorlar. Yani ileride Rick olması için onları eğitiyorlar. Üstelik adamlar her bir Rick'e Morty'sini olması gerektiğini de kendi ağızlarıyla bile söylüyor. Çünkü Rick kendi geçmişini Morty ile vakit geçirip gelecekteki Rick olması için uğraşmasa asla Rick olması gerektiği kişiye dönüşemez. Biz her ne kadar bu şerefsiz Evil Rick'ten nefret etsek bile aslında bu adam kendi geleceğini kurtarmak için eşi olan Diane'i öldürmek zorunda kaldı. Yine aynı şekilde Evil Morty de dizi içinde böyle bir kısımda yer alırken onun da amacı tıpkı Evil Rick gibi olduğunu biliyoruz. Yani Evil Morty de bundan aşağı bir karakter değil. Anlattığım bu onlarca şeyden sonra sanırım benim ile aynı fikirde olan bir dolu insan var. Üstelik bunun aşırı hayran teorisi olduğunu düşünüyorsanız 2014 yılında çıkmış Predation'ın filmini sizlere davet ediyorum. Bu film içinde ana karakterimiz aslında karmaşık bir zaman döngüsünde olduğunu ve bir noktadan sonra kendiyle beraber olup kendini doğurduğunu ve işin sonunda yine kendi geleceğini öldürdüğünü izlemiştik. Yani adam kendine aşık oldu, kendi geleceğini öldürdü ve yine kendini doğurdu. Hatta gelecekteki hali bile tıpkı Rick'in kafayı yemiş hali gibi görünüyor. Yani aslında bu imkansız bir şey değil. Sadece dikkatli izlemiyorsunuz. Rick bile daha ilk bölümdeyken Morty'nin mega tohumları ile ilk defa bağ kurması ile maceralarının sonsuza kadar süreceğini söylüyordu. Çünkü bu lanet olası Rick'in hayatı zaman döngüsüyle birbirine bağlı olduğu için aslında sonsuz olasılık ve macera bulunuyor. Yani bu adam bir köpeğe bilinç verip köpek medeniyetini bile oluşturmasına neden oldu. Kendi DNA'sı ve Adolf Hitler'in DNA'sı ile başka bir varlık oluşturdu. Hatta bu da yetmedi, gidip gezegeni gerisini siz anladınız ne yaptığını, bunu da söylememe gerek yok. Rick aslında Morty olduğunu öğrendiği için kendi geçmişini her seferinde değiştirdi. Bu macerasında ailesinin soy ağacının karışık olması, binlerce defa ölmesi, hayatının bok gibi gitmesi, hayatın anlamının bile olmaması Rick'in hiçbir şeyi umursamaması ile sonuçlandı.
Adam Tanrı'ya inancı bile kalmadı. Bir anlığına ona yalvarırken kurtulunca anasına bile sövmeye başladı. Tanrı ile yumruk yumruğa dövüşürken sırf terapiye gitmemek için kendi kendini bir nevi olsun turşuya çevirdi. Yani adam Pickle Rick oldu. Gerisini siz düşünün. Gerçek olmasa bile DNA'sı ile oynadığı için ergene dönüştü ve sahte bir bedene geçti. Yani bu adam yaşadığı onlarca şeyden sonra karışık ailesi ve inanılmaz zeki biri olması ve işin sonunda zaman döngüsüyle aslında Morty olması sanırım şimdi pek de şaşırtıcı değil. Şimdi neden benim böyle düşündüğümü tam anlamıyla anladığınızı düşünüyorum. Ve Rick'in Morty olması bu video ile sonunda kesinlik kazandı. Evet dostlar, bugün Rick'in bunca zaman aslında Morty olduğunu detaylar, ayrıntılar ve birçok sahne ile kanıtladım. Her şeyden önce yorumlarda Civil War başlatmadan önce bunun sadece bir teori olduğunu ve benim düşüncem olduğunu anlamanızı istiyorum. Eğer Rick and Morty dizisinde bunu işlerlerse ne derece haklı olduğumu anlarsınız. Bu arada bu var olan bir teori olsa bile benim dışımda kimse bu kadar detaylı, ayrıntılı ve derin işlemedi. Yani bu kadar argüman bile sunmadı. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
This is the most painful shit I've ever had to deal with, and I'm fucking bringing you into it because you asked for it, Morty. You and me.